Atatürk'ün soruda bir sözü verilmiştir. Beraber okuyalım. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde herkes Allah'a istediği gibi ibadet eder. Hiç kimseye dini fikirlerinden dolayı bir şey yapılamaz. Türkiye'de bir kimsenin fikirlerini zorla başkalarına kabul ettirmeye kalkacak kimse yoktur ve buna izin verilmez demiştir. Atatürk bu sözüyle aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? Paragrafta açıkça ifade edildiği üzere din ve vicdan özgürlüğü insanların inançlarını gereklerini istedikleri gibi yerine getirmeleri meselesine değinilmiştir ve kimseye inancından ve fikirlerinden dolayı baskı yapılmayacağı vurgulanmıştır. Bu bilgiler ışığında A seçeneği doğru cevaptır. Atatürk bu sözüyle din ve vicdan özgürlüğünün sağlanmasına önemine vurgu yapmıştır. B seçeneği herkesin dindar yaşaması gerektiği bir zorlama olacağı için cevap değildir. Toplumsal dayanışmanın güçlendirilmesiyle ilgili herhangi bir vurgu yoktur. Manevi değerlerin korunması gerekmesiyle de ilgili herhangi bir vurgu yoktur. Doğru cevap A seçeneğidir.